Oğuz Türklerinin dünya üzerindeki mevcut sayısı nedir? Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan ve daha pek çok farklı ülkede yaşayan bugünün Oğuzlarının en kalabalık oldukları ülkeler hangileridir? Günümüzde Oğuz Türklerinin azınlık olarak yaşadıkları ülkelerde karşılaştıkları sorunlar nelerdir? Hadi modern çağın Oğuzlarını detaylı olarak inceleyelim. Oğuzlar kökleri Oğuz Yabguluğuna dayanan ve Selçuklu çağından itibaren Büyük Türk göçüyle farklı bölgelere dağılan bir Türk halkıdır. Bu halk binli yıllardan itibaren Aral Gölü çevresindeki ana yurtlarını terk ederek İran, Irak, Azerbaycan, Suriye ve Anadolu'yu kısa bir süre içinde fethetmiştir. Oğuz grupları fethettikleri yeni yurtlarda bölge halklarıyla hem kültürel temaslar kurmuş hem de etnogenez süreçleri yaşamıştır. Orta Doğu coğrafyasında onlar tarafından pek çok Türk devleti ve beyliği kurulmuş, pek çok bölge Oğuz Türkmen grupları tarafından iskan edilmiş ve yaklaşık bin yıldır Oğuz Türkleri bölgenin başat askeri ve siyasi figürü olmuşlardır. Balkanlar ve Orta Doğu'da Osmanlı Devleti'nin dağılmasıyla pek çok farklı Oğuz Türk grubu Türk Devleti'nin sınırları dışında kalmıştır. Sınırlar dışında kalan Türkler çevre halklar tarafından sistematik soykırım ve zorunlu göçlere tabi tutulmuş, sağ kalanların büyük bölümü Türkiye'ye göç ederek hayatlarını kurtarmış ancak yine de vatanlarında bir şekilde varlıklarını sürdüren gruplar da olmuştur. Yine Azerbaycan bölgesine baktığımızda orada da benzer süreçler yaşanmıştır. İran'daki sekiz yüz yıllık Türk hakimiyetinin sonu geldiğinde Kuzey Azerbaycan bölgesi uzun süreli bir Rus işgali görmüş, Türkmençay'ın güneyinde kalan daha kalabalık bir Azerbaycanlı nüfusu ise Fars yönetimine girmiştir. Bugün dost ve kardeş ülkemiz Azerbaycan bağımsız bir cumhuriyet olsa da ne Azerbaycan toprakları kuzeyden ibarettir ne de Azerbaycanlı nüfusu kuzeydeki on milyon insandan ibaret. Bugünkü İran devletinin sınırları içinde net olmayan tahminlere göre en az yirmi ile otuz milyon arasında Azerbaycanlı yaşamaktadır. Yaşadıkları bölgenin adı ise Güney Azerbaycan'dır. Ki İran sınırları içinde sadece Azerbaycanlılar da değil, Kaşkay Türkleri ve Horasan Türkmenleri gibi daha başka Oğuz grupları da bulunur. Türkiye, Azerbaycan ve İran'ın dışında önemli Oğuz Türkmen nüfusları barındıran ülkeler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Irak, Suriye, Bulgaristan, Yunanistan ve Gürcistan gibi çevre ülkelerdir. Bunların dışında sayıları daha az olmakla birlikte Lübnan ve Ürdün gibi Orta Doğu ülkelerinde de çeşitli Türkmen grupları bulunur. Bütün bir Oğuz dünyasına çok uzak bir bölgede, Çin'in orta kesimlerinde ise Salar Türkmenleri yaşar. Tabi en kuzeydeki Gagavuz soydaşlarımızı da unutmamak gerekir. Oğuzların batıya olan büyük göçünden sonra nüfusun büyük bir kısmı zamanla yirmi dört Oğuz boyundan gelen boy adlarını büyük oranda terk ederek yeni isimler kullanmaya başlamışlardır. Bu isimler Anadolu ve Balkanlar içinde Manav, Yörük, Türkmen gibi ayrışmalara giderken Suriye, Irak, Lübnan ve Ürdün genelinde konum ve mezhep farklılıklarına rağmen Türkmen adı genel bir kabul görüp devam etmiştir. Yine Azerbaycan Türkleri de Türkmen adını benimsemekle birlikte ulus De etkisiyle Azerbaycanlı kimliği etrafında birleşmiştir. Ki zaten ülkemizde de tüm alt kimliklerin üstünde bizler kendimizi Türk ulusunun birer ferdi olarak görmekteyiz. Oğuzların genel kitlesinin dışında eski anavatandan pek de uzaklaşmayıp Türkistan'ın güney bozkırlarında yaşamaya devam eden gruplar da olmuştur. Bunlar ise pek çoğu bağımsız Türkmenistan devleti içinde yaşayan ve bir kısmı da İran ve Afganistan içinde kalmış Türkmenlerdir. Onlar Selçukluların dağılmasından sonra bizim tarafla pek de ilgilenmemiş, daha serbest ve özgür takılan bir grup olmuştur. Türkmenistan Türkmenleri de modern ulus devletin kuruluşu ile Türkmen kimliği etrafında toplanmıştır. Ancak Türkmenistan'da bir istisna olarak atlı göçebe yaşam çok geç dönemlere kadar sürdürüldüğü için boy sistemi burada hala çok güçlüdür. Türkmenistan içinde sayı olarak en kalabalık Oğuz grupları Teke Türkmenleri, Yomutlar, Ersarılar, Sarıklar, Salurlar, Göklenler ve Çovdurlardır. Bunun dışında kalan daha küçük boylar da mevcuttur. Türkmenistan'daki en kalabalık Oğuz boyu ülke nüfusunun üçte birini oluşturan Teke Türkmenleridir. Ayrıca Sovyet döneminden bugüne ülkenin siyasetinde, ordusunda ve bürokrasisinde hep tekeler etkili olmuş ve devlet başkanları da hep onların içinden çıkmıştır. Oğuzların bağımsız devletleri dışına verdiği göçlerle oluşmuş çok ciddi bir diaspora nüfusu da vardır. Şimdi biraz bunları inceleyelim. Türkiye'den başlayacak olursak, ülkemizden çeşitli sebeplerle göç ederek yurt dışındaki ülkelere yerleşmiş Türklerin nüfusu güncel verilere göre yedi ile on milyon arasında değerlendirilmektedir. Bu grupların en başında bin dokuz yüz altmışlardan itibaren giden işçi göçüne ek olarak son yıllarda gidenlerin de eklenmesiyle sayıları en az dört milyona ulaşan Almanya Türkleri gelmektedir. Gurbetçi olarak da adlandırdığımız Almanya Türkleri Berlin, Köln, Frankfurt ve Münih gibi şehirlerde yoğun olarak yaşamaktadır. Almanya'nın dışında bütün bir Avrupa genelinde de çok fazla Türk yaşar. Fransa, İngiltere, Hollanda, Belçika ve Avusturya gibi ülkelerde pek çok yerleşik soydaşımız bulunur. Buradan hepsine ayrı ayrı selamlarımızı da iletiyoruz. Türkiye'li Türkler Avrupa dışında da dünyanın pek çok farklı ülkesinde yaşamaktadır. Bunların en başında gelenler A B D, Kanada ve Avustralya'dır. Yine de haritayı açıp dünyanın herhangi bir yerinden adını bilmediğiniz bir ülke seçip oraya giderseniz mutlaka birkaç Türk'le karşılaşmanız mümkündür. Şimdi gelelim Azerbaycanlılara. Azerbaycan'ın kuzey ve güney bölgeleri dışında kalan Gürcistan veya Dağıstan, Derbent gibi bölgelerde yaşayan Azerbaycanlı nüfusları da vardır. Ancak bunlar diaspora değil, yaşadıkları bölgenin tarihi halklarıdır. İş veya başka sebeplerle ülkeden göç etmiş Azerbaycanlıların ise Sovyetler döneminden beri en uğrak noktası Rusya'dır. Rusya içinde iki milyon civarında Azerbaycan diasporası olduğu tahmin edilmektedir. Bu nüfusun en yoğun olduğu yer ise başkent Moskova'dır. Rusya'dan sonra en kalabalık Azerbaycanlı diasporası Türkiye'de bulunur. iki yüz elli binden fazla Azerbaycan vatandaşı ülkemizde yaşamaktadır. Bu sayıya ülkemizin zaten vatandaşı olan Kars, Ardahan, Iğdır gibi doğu illerimizin yerli nüfusu dahil edilmemiştir. O nüfus da dahil edilirse Türkiye'deki Azerbaycan kökenli Türklerin nüfusu bir milyonun üzerindedir.
Bunun dışında Türkiye Türkleri kadar çok olmasa da Avrupa ve A B D'de yaşayan hatırı sayılır bir Azerbaycanlı nüfusu da bulunmaktadır. Türkmenistan'a geldiğimizde Türkmenlerin nüfusunun genel olarak düşük olmasından kaynaklı herhangi bir ülkede önemli bir diaspora nüfusları yoktur. Türkiye, Kazakistan ve Rusya'da elli ila yüz bin arasında orta ölçekli Türkmen grupları bulunur. Türkmenistan'ın sınırları dışında kalan ve mutlaka değinilmesi gereken asıl gruplar İran ve Afganistan Türkmenleridir. İran'ın Türkmenistan sınırında bulunan Gülistan ve Kuzey Horasan eyaletleri Türkmen nüfusunun en yoğun olduğu bölgelerdir. Bu bölgeler tarihi Türkmen toprakları olup tarihteki savaşlar ve anlaşmalar sonucunda İran'a kalmış yerlerdir. Bu coğrafyada bir milyonun üzerinde Türkmen yaşar ve bu insanlar Türkmenistan Türkleri ile aynı boylara mensup akraba topluluklardır. Yine onlar gibi Türkmenistan hudutlarının hemen öbür tarafında kalan bir diğer büyük grup da Afganistan Türkmenleridir. Afganistan'ın Türkmenistan sınırı boyunca yaşayan Türkmenler diğer bir Türk halkı olan Özbeklerin de yoğun olduğu Cevizcan ve Mezar-ı Şerif gibi şehirlerde de kalabalıktır. Afganistan Türkmenlerinin sayılarının bir ila iki milyon arasında olduğu tahmin edilmektedir. Afganistan'daki Türkmen ve Özbek soydaşlarımız iki bin yirmi bir yılından beri Taliban yönetiminde yoğun insan hakları ihlalleri ve kadınlara yönelik büyük baskı politikaları altında zor şartlarda yaşamaktadırlar. Türkmenlerin iki yüz bin civarında nüfuslu bir kolu da başka bir Türk devleti olan Özbekistan sınırları içinde yaşar ve bu bölgenin Türkmenleri de Harizm Oğuzları olarak anılır. Irak ve Suriye Türkmenlerine baktığımızda oradaki durum da pek iç açıcı değildir. Türkmeneli bölgesi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmesiyle elimizden çıktı. Önce Irak'ta İngilizler, Suriye'de ise Fransız sömürgeleri altında yaşadılar. Ardından kurulan Baas rejimlerinin diktatör liderleri altında büyük acılar çekmeye devam ettiler. A B D iki bin üçte Irak'ı işgal ettikten sonra ülkeyi parçalara ayırdı ve kuzeyde Türkmenlerin yoğun olarak yaşadığı bölgede bir Kürt yönetimi kurdu. A B D eliyle kurulan bu yönetim bugüne kadar gelen süreçte Irak Türkmenlerine yönelik yapılabilecek her türlü baskıyı ve usulsüzlüğü uyguladı. Irak Türkleri Türkiye'den koptukları günden beri sayısız saldırıya maruz kaldı. Suriye'deki Türkmenler de her zaman öteki oldular. Etnik ve mezhepsel pek çok baskıya maruz kaldılar. Suriye İç Savaşı'nda köyleri, mahalleleri talan edildi. İç savaşta çok fazla kayıp vermelerine rağmen savaşın sonunda kurulan pazarlık masasına dahil edilmeyen ve sahipsiz kalan veya sahipsiz bırakılan yine Suriye Türkmenleriydi. Şimdi Oğuzların en batı grubuna gelelim. Rumeli Türkleri. Bu bölgenin Türkler açısından tarihi önemi hepimizin malumudur. Osmanlı Devleti'nin dağılışında Türkler iki ana yurtlarından birini kaybetmiştir. Türk Ulus Devleti Anadolu'da kurulsa da ülkemizin kurucusu Atatürk de dahil olmak üzere kurucu kadroların büyük kısmı Balkan Türklerindendir. Balkan Türkleri Osmanlı-Rus Savaşı'ndan itibaren bölgede pek çok katliama maruz kalmış ve göçe zorlanmıştır. Milliyetçilik Çağının rüzgarı Balkanlarda dünyanın pek çok yerinden daha sert esmiş ve Türklere yönelik bir öfke olarak dışa vurmuştur. Balkan Türklerinin yaşadıkları zorluklar Osmanlı'nın son dönemiyle de sınırlı kalmamış ve Türkiye Cumhuriyeti döneminde de Yunanistan ve Bulgaristan'da kalan Türklere baskı uygulanmaya devam etmiştir. Hem Rumeli Türklerinin yaşadıklarını hem de Irak, Suriye, Güney Azerbaycan ve diğer Türk bölgelerinde yaşananları ilerleyen zamanlarda yapacağım farklı videolarda daha net olarak anlatacağım. Bu bölgedeki Türk nüfusu bir milyona yakındır. Bulgaristan'da altı yüz binin üzerinde Türk yaşamaktadır. Yunanistan'da ise Batı Trakya bölgesinde yüz elli bin civarında yerli Türk bulunur. Haricinde Rodos dahil on iki adalarda hala varlık gösteren birkaç bin kişilik küçük bir Türk nüfusu da bulunmaktadır. Adalar demişken Türkiye Türklüğü'nün bir kolu olan Kıbrıs Türklerini de unutmamak gerekir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Türkler Osmanlı Devleti'nin adayı fethetmesinden sonra özellikle Orta Anadolu ve Toroslar bölgesinden adaya iskan edilen Yörük Türkmen gruplarının torunlarıdır. Oğuzların yaşadıkları alanlara uzak coğrafyalarda yaşayan gruplara baktığımızda iki grup dikkat çeker. Birincisi Moldova içinde Gagavuz yeri özerk bölgesinde yaşayan ve sayıları yüz elli bin civarında olan Gagavuz Türkleridir. Gagavuzlar Türk dünyasının genelinin aksine Ortodoks Hristiyandır. Konuştukları dil Balkan Türkçesiyle yüksek oranda benzerlik gösterir ve Türkiye Türkleri tarafından da kolayca anlaşılmaktadır. Uzak Oğuzlar arasında en uzakta olanı ise Çin'in orta kesimlerinde yaşayan Salur Türkmenleridir. Salurların yakın çevresinde başka herhangi bir Türk grubu yoktur. Etrafları yüz milyonlarca Çinli ile çevrili ve sayıları yüz elli bin civarında olan bir Oğuz grubudur. Uygurlar, Kazaklar veya Kırgızlar gibi Doğu Türkistan Türkleri ile aralarında ciddi bir uzaklık vardır. Günümüzdeki tüm Oğuzların toplam nüfusunun yüz yirmi ile yüz otuz milyon arasında olduğu tahmin edilmekte ve bu da Oğuzları Türk dünyasının en kalabalık kolu yapmaktadır. Kanalımda Türk tarihi ve Türk dünyasına dair pek çok video bulabileceğinizi ve ilerleyen süreçte bunlara yenilerinin de ekleneceğini hatırlatmak isterim. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olarak bana çok büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere dostlar. Esen kalın.